Merhaba, e, kurutma makinesinden şimdi kızımın kıyafetlerini alacağım. Kızımın kıyafetlerini ayrı yıkatıyorum. İlk yıkattığımda hassas atmıştım ama dolap bir kuruluğunda e, yeterince verim alamamıştım. Hafif nemli bırakmıştı. E, şimdi normal günlüğe attım. E, yaklaşık iki saat yıkandı. Şu an kupkuru. Şu kurutma toplarım da burada. Gayet kurular. İçinden çıkan tozu göstermek isterim ben size. Yani şu şekilde çıkan tozu görüyorsunuz. Şöyle bırakayım. Bir de bu var. Yani bu. Yani kızımın kıyafetleri ayrıca çok değil. Gerçekten çok az atmıştım. Ama görüyorsunuz ki içinden çıkan toz kıl bu şekilde. Yani şu şekilde göstereyim. Yani gerçekten toz bırakmıyor hiçbir şekilde. Göstermek istedim.